Evet. Ha, sağlık.
Bak biraz geç gel. Direkt gösterme sen. Oğlum attığı vuruşa bak bana.
Var.
Tamam beyler, piklemeyin piklemeyin, vermeyelim abi, gerek yok.
Dur dur ölecek o. Ölecek o bak şimdi.
Helal.
El Arka. Ya arkaya mid. Mid. Tamam.
Lan sen mi vurdun?
Evet.
Senin ben amına koyayım.
Mükemmel vuruşlardı bu arada.
Oğlum. Yok, tarihin iyi ikili çalmasıydı amına koyayım.
Bir saniye dur.
<laughs> Oğlum çok çok iyiydi lan. B yapacaklar B.
Helal.
Mitte. Biri mitte, biri mitte.
Spike burada.
Saygıcı saygıcı ikisi de.
Takımları öğrenelim.
Beşiktaş baba, Beşiktaş.
Saygım var. Fenerliyim ben de.
Ben takım tutmuyorum güzel kardeşim.
Sen gaysin. Kızlar takımları öğrenelim.
Si- Siktir lan.
Helal olsun ablama bak be.
Fener'im.
Allah Allah kurtarsın ya.
Fenerli olduğu için zaten Fenerli olduğu için üçe on altı oynuyor zaten.
Baba Allah kurtar. Bak Cypher kalbimi kazandı.
<laughs>
<laughs>
Lan birmiş canı lan.
Hadi.
Oy takım.
Hesaplıydı. Şş, hesap yaptım ben orada o kadar.
Abla sen ne ara öldün?
Ellere düş, hadi dillere düş.
Burası bizim mahalle.
Git de yabancı gönüllere düş.
<clears throat> Çeviriyoruz.
İnan en kolay şey.
<clears throat>
Geldi, geldi yakın.
Uzun da var ha.
Mami orada bir tane daha var, bir tane de Heaven var, haberin olsun. Helal. Aldın. Helal.
Çözüyor. Abo bela.
Çok iyisin lan Mami.
Değilmiş.
Yerim senin pipini.
Helal.
Can verin oğlum.
Oğlum sus lan.
Can yok, veremiyoruz.
Uy.
Mit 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 kesin var.
Ben vurayım mı?
Dedim size.
Orası çocuk.
Aa, vuramıyorum. Niye?
Abla abla vur artık. Abla nereye gidiyor mermiler?
Delireceğim şimdi.
Ulan üste çıkmış adam ya.
Lan oğlum orada niye ölüyorsun?
O P vakti geldi ya. Nice'ın oğlum. Kanka B'deydi o diyeceğim. Yok. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Alırsın Mami ya.
Ananın amı ya.
Dedim Mami.
Anayın. Öl artık öl be. Teo Bican.
İndirebildiğini indir ya. Helal.
Helal lan.
Teo Bican.
Helal.
Helal lan.
Eline sağlık.
Eline sağlık lan. Çok iyiydi.
Ne yaptın? Bu abi.
Hangi?
Aa.
Aynen öyle düşün. Onda da hile m, çok nadir binde bir.
Tamam anladım.
Aynı Valorant.
Siktir git.
Oy. O P kanka.
Ulan şu, şunu adam zannettim biliyor musun?
Evet Melo O P.
Ananın dini be.
A'da ikisi de A'da.
Oo, B dönüyor bunlar, B dönüyor.
B'ye dönüyorlar, B'ye dönüyorlar. Mid çıkabilir. <laughs> Mal amına. C S iki oynamaktan beyni Melo. Benim amına koyayım ya.
Ne oluyor?
Neon mid altmış beş.
Beni niye kör ettin oğlum? Beraberiz, geldim geldim dur. Solda solda burada.
Adam girdi, B girdi, B girdi.
Oh yok. Girim ben ya.
Ne yaptın lan?
Kendime kendime şok verdim. Atamadım.
Nasıl vuramadım lan ben onu?
Yok zaten.
yüz kırk. Nice.
Elinize sağlık.
G G.
İyi.